Ne oldu Zeynep?
G S M operatöründen bilgi geldi başkomiserim. Gülcan Hanım doğruyu söylüyormuş. Lale Hanım'ın telesekreterine sesli mesaj bıraktığında Gültepe'deymiş.
Kesin mi?
Hiç yanılma payı yokmuş başkomiserim.
Tamam, sağ ol Zeynep. Kolay gelsin.
Teşekkür.
Başkomiserim, belki Şeyda sadece Lale'yi öldürmek istemiştir.
Evet. O zaman niye Can'a ilaç verdi Selim?
Belki adam uyandı tam o sırada. Yani. O şaşkınlıkla ayılana kadar Şeyda çoktan yapmıştır iğneyi.
Hiç mantıklı değil. Evet. Doktor bey?
Biraz konuşabilir miyiz komiserim?
Tabii ki, buyurun. Hayırdır, hangi rüzgar attı sizi?
Aslında Şeyda'yı merak ettim. Hala gözaltında mı?
Maalesef bütün deliller aleyhinde.
Bakın komiserim, ben Şeyda'nın böyle bir şey yapacağına inanmıyorum.
İnancınız delillerimizle uyuşmuyor ama.
Yine de onu tutuklayamazsınız.
Neden?
Size söylemiştim, Şeyda'da sınırda kişilik bozukluğu var. Cezai ehliyeti yok. Ancak tedavisini şart koşabilirsiniz.
Böyle bir karar verebilecek tek kurum adli tıptır doktor bey. İşin o kısmına karışamam.
Şeyda Hanım'ın borderline yani sınırda kişilik bozukluğunun olması soruşturma açısından önemliydi elbette. Ama Başkomiser Orhan'ın onun siyahla beyaz, iyi ile kötü arasındaki gidip gelişleriyle pek ilgisi yoktu. Onun aklı fikri Türk Ceza Kanunu'nun otuz ikinci maddesine girip girmediğiydi. Türk Ceza Kanunu'nun otuz ikinci maddesi akıl hastalığı nedeniyle işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamayan veya bu fiille ilgili olarak davranışlarını yönlendirme yeteneği önemli derecede azalmış olan kişiye ceza verilmez der. Ancak bu kişiler hakkında güvenlik tedbirine hükmolunur. Başkomiser Orhan'ın aklına profesör annesini öldüren genç kız geldi. Kıza Hacettepe Tıp Fakültesi'nde borderline tanısı konmuş, ardından iki hafta boyunca gözlem altında tutulduğu adli tıp kurumunda cezai ehliyeti tam raporu verilmişti.
Umarım geç kalmadım.
Orhan Bey? Orhan Bey başkomiser. Can'ın ölümünü soruşturuyor.
Merhabalar, ben Elif, Can Bey'in avukatıyım.
Memnun oldum. Ee,
Şöyle buyurun isterseniz.
adı ne bunun?
Kartopu.
Kartopu. Gel bakalım kartopu.
Vasiyeti görmem mümkün mü?
İsterseniz size kısaca özetleyeyim.
Lütfen.
Can Bey e, evi, gayrimenkulleri ve menkullerinin tamamını Lale Hanım, Şeyda Hanım ve Gülcan Hanım arasında paylaştırmıştı.
Gülcan Hanım mı?
Evet, Gülcan Hanım'a e, bir daire ve yetmiş beş bin liralık mevduat hesabı bıraktı. E, ayrıca Lale Hanım için Gülcan'ın oğlunun bakım masraflarını üstlenmesinde şart koşmuş.
Gülcan'ın oğlu zihinsel engelli. Can bir şey bırakmasaydı da ben onlara zaten bakacaktım.
Lale Hanım'a ne bırakmış?
Şu an oturdukları ev ve Suadiye'deki daire, bir araba ve ortak hesapları dahil yaklaşık iki yüz bin dolarlık mevduat hesabı bırakmış.
Peki ya Şeyda Hanım?
Şeyda Hanım ise Büyükada'daki yazlık ve yüz bin liralık mevduat hesabı. Ayrıca Hakan Bey'e çizgi roman koleksiyonu bırakmış. Ee, oldukça geniş ve pahalı bir koleksiyondur.
Tahmin edebiliyorum.
Bu adam sana niye mirasından pay versin ki?
Hala inanamıyorum.
Haberin yok muydu?
Yok, bana bir şey söylememişti.
Bence vardı. Hatta ne bırakacağını bile söyledi sana.
Belki bir an önce paraya kavuşmak istedin.
Ne?
Belki vazgeçer diye korktun. Olamaz mı?
Vasiyetten falan haberim yoktu benim komiserim.
Belki Lale ve Can'ı konuşurken duydun.
Hı? Lale, Can'ın sana ne bırakacağını öğrendiğinde Can seni vasiyetten çıkarmak zorunda kaldı.
Bunun üzerine ikisini de öldürmeye karar verdin.
Can Bey benim abim gibiydi. Sürekli beni korur kollardı. O bahsettiğiniz ilacın ne olduğunu bilmem bile ben.
Oğlun hasta. Belki de onun için aldın ilacı.
Benim oğlumun öyle bir ilacı yok.
Of tamam tamam ya tamam. Sen senin laftan anlayacağın yok. Bitti arkadaş, sabahtan beri mıy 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 mıy. Buradasın. Bu dava bitene kadar buradasın. Oğlunu oğlunu da görmek yok.
Komiserim, şey, ben kocam öldü dedim yani. Yalan söyledim. Aslında benim çocuğumun babası Can Bey'in abisi olur. Yani o da öldü zaten ama ben liseye giderken oldu. Bir gün eve gelmiştim. O da evdeydi. Sonra benden çay istedi. Mutfağa gittim. O da arkamdan geldi. Sonra da olanlar oldu işte. Hamile kaldım. Ailem öğrendiğinde çok kızdı. Babam dövdü beni. Oğlum da o yüzden hasta doğdu zaten.
Sonra o öldü. Can Bey de bana söz vermişti. Oğluma bakacaktı. Belki o yüzden miras bırakmıştır bana.
Başkomiserim, aratalım mı evi?
Bulunan tüm deliller Şeyda'yı işaret ediyordu. Başkomiser Orhan emin değildi. Vasiyet açıklanınca Hakan ya da Gülcan'ın da işin içinde olabileceğinden şüphelenen Başkomiser Orhan, Gülcan'ı tekrar sorguya aldı.
Bekleyin biraz. İçeride çocuk var.
Başkomiserim.
Çocuk nasıl?
İyi.
Konuşabiliyor mu?
Tabii ki ama nasıl desem hayatı çok zor.
Merhaba delikanlı.
Polis.
Evet polis. Ben de polisim. Adım Orhan. Seninki?
Yusuf.
Yusuf.
Annem nerede?
Biraz iş çıktı ama gelecek, merak etme. Hadi gel biraz dolaşalım. Hadi. Ne güzel bir mahalleymiş ya. Demek burada oturuyorsun ha? Çok güzel bir bahçe.
Gülcan Çetin'in evinde yapılan aramada hiçbir şüpheli delile rastlanmadı.
Tabii. Geç. Biraz eski ama idare eder.
Siren var mı?
Var. Çalıştır bakalım. Bas istersen. Ama istersen kapat. İnsanları rahatsız etmeyelim ha.
Annem ne zaman gelecek?
Merak etme, yakında gelecek.
Örümcek adam.
Örümcek adam.
Burada işimiz bitti başkomiserim. Anlaşılan aileye yeni bir üye daha katılmış.
Ne aile?
Çizgi Roman Severler Derneği'ne. Hakan'ın sorgusuna girecek misiniz başkomiserim?
Şu raporu bitireyim.
Of! Kendimi böyle duvara çakılmış gibi hissediyorum ya.
Ne oldu? Zeynep'in erkek arkadaşı mı var yoksa?
Nasıl ya? Er- erkek arkadaşım var senin.
Soruyorum, var mıymış?
Yoktur. Yoktur ya, yoktur abi. <laughs> Nasıl varsa da siz mi söylemiyorsunuz bana?
Öylesine söyledim.
Ha. Ha. Ya varsa?
<laughs> İyi ki bir laf ettik yani Selim ha.
Oh.
Niye duvara çakılmış gibi hissettiğini söylemedin?
Bilmiyorum ya. Kafamı bulandıran bir şey var bu davada benim. Ne yapsak, Hakan'ın evini araştırsak mı?